Ne izliyorsun Peyami Baba?
Belgesel. Kaplumbağa belgeseli.
Bir kaplumbağa ortalama en fazla seksen yıl yaşayabilir.
Yalan! Ben yüz beş yaşındayım.
Yetişkin bir kaplumbağa günde tam üç gazete okuyup on adet de sudoku çözebilir.
Yalan de- değil, bu doğru.
Hadi, hadi çok az kaldı. Ha? Ne oldu buna? Makine kapandı.
Şakir! Cep telefonum bozuldu. Çalışmıyor.
E, benim de tabletim kapandı.
Hı? Aa, bu tıraş makinesi de durdu.
Sevmedim bu belgeseli. Kanal değiştireceğim. Ee, e, kumanda çalışmıyor. Ne oluyor böyle? Kumandama bir şeyler oldu.
Bu, bu, bu da ne?
Hey, kumandama geri dön hemen. Bu kanalı izlemek istemiyorum.
E, bunun açıklaması...
Yok. Bilimsel olarak yok.
Hey, nereye gidiyorsunuz?
Piller, lütfen dile gelin ve şapşal kardeşime cevap verin.
Heh, çok komik. Ha? Aa, sokağa bak.
Nasıl uçuyor? Şuna bak.
Böyle bir şey olabilir mi?
Resmen uçuyor.
Aa, uçuyorum! Aa! Aa, ha, uçuyorum, uçuyorum. Filler uçamaz diyenler şimdi nerede?
Buradayım.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Ee, tartışmayacak mıyız?
Bilmem, bence hiç gerek yok. Uçuyorsun işte.
Tamam.
Oo Necati abi, görmeyeli çok havalı olmuşsun.
Bu iyiydi Şakir. Çak ya da çakma, yetişemiyorum.
Sen pil değilsin. Neden uçuyorsun?
Büfedeki usta ekmek arası döner yaparken telefonunu düşürmüş galiba içine. Çok geç fark ettik.
Güle güle.
Acaba nereye gidiyorum?
Yürü Şakir. Sokağa inip Necati abiyi takip edelim.
Ah! Ne oluyor? Ah! Oh! Oh! Ah! Ah! Dünya yıkılıyor.
İşte piller. Ah, telefon bataryam da buradaymış.
Abicim neden pillerimizi topladın buraya?
Ne pili? Neden söz ediyorsunuz?
Kaçılın! Düşen fil geliyor! Ah! Oh! Aa, merhaba filler uçamaz diyen arkadaş. Keçiler kaçamaz diye bir kitap çıkmış, okudun mu? <laughs>
Herkesin pili tamam değil mi?
Neyse hadi yürüyün gidelim. İşimiz bitti burada, hadi yürüyün.
Saçma bir iş, anlamadım ya. <laughs> Aa, büfecinin telefonu. Alo? Nasıl? Döner kalmadı beyefendi. Hepsini yedim ben. <laughs>
Ah, bu da ne böyle?
Gördünüz mü?
Tanju
Çok acayip.
Bu yeni arkadaşım Pudi. Pudi bunlar da bizim mahalleli.
Hoş geldin Pudi.
Pudi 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 Pudi. Ay çok tatlı bu uzaylı. Pudi Pudi. Oh, bu ne böyle? Çok havalı. Tanju harika bir şey bu. Çok güzel.
<laughs> Tebrik ederim Tanju. Süper bir ev yapmışsın kendine.
Benim elimi değil, Pudi'nin elini sık.
Aa, merhaba Pudi Bey. <laughs> Süper iş çıkarmışsınız. Bir günde bana gelin. Birkaç tesisat işi var. Yardım etseniz süper olur.
Pudi Pudi.
Tamam gelirim dedi.
Çok sevdim ben bu arkadaşı.
Bakın Pudi evine gidiyor.
Bize puding yolla oradan Pudi. Güle güle. Uzay pudingi güle güle. İlk defa uzay usulü bir puding yiyeceğim. Düşünmesi bile muhteşem.
Seni çok özleyeceğiz Pudi. Hoşça kal. Kendine iyi bak.
Hoşça kal Pudi.
Pudi Pudi.
İstediğin zaman gel Pudi. Seni çok özleyeceğiz. Pudi. Ağlıyor musun Tanju? Hayır hayır. Gözüme gofret kırıntısı kaçtı. Yani ben hayatımda böyle süper saç görmedim.
Evet evet biraz daha övelim.
Saçını sabaha kadar övmek istiyorum anneciğim.
Benim yemeğimden mercimek çıktı.
Çünkü mercimek yemeği bu Necati.
Mercimek sevmem ki. Öyle isim mi olur? Mercimek ne? Yok, cimcime olsaymış bari.
Ekmek nerede acaba?
Masadaydı Remzi.
Hı? Ekmek kafanda Kadriye.
Oo, aklını peynir ekmekle yemiş Kadriye. <laughs> Bence komik, bakma öyle.
Aa, kafamda ne yapıyor? Çok saçma. Neyse ben de oturayım. Alın şu ekmeği de hadi.
Çok kafana takma Kadriye. Ekmek sonuçta. Hoy hoy.
Aa, çok komik. Yemeğinizi yiyin hadi hadi.
Ee, bu, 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 bu ses neydi?
Ben de duydum.
Ben aynaya bakarken de duyuyorum bu sesleri. Merak etmeyin.
Uyuz Tanju'nun sesiydi bu. Çok ilginç.
Ee, benim tabağım nerede? Necati abi?
Bana bakma, hiç mercimekle aram yok dedim.
A- a- anne, e, tabağım saçında duruyor. Ha? E, içinde yemek de yok. E, yemeğim yenmiş. E, sen mi yedin anne?
Evet oğlum ben yedim. Kirli tabağı da saçıma koydum. Remzi sen de koy istersen bardağını kafama.
Olur.
Ay saçmalama, dalga geçiyorum herhalde. Ay neyse ben çok stresliyim bugün. Gidip hemen yatacağım. Siz kaldırın masayı.
O iş bende. Hua!
Hayır öyle değil. Necati.
Yanıma gel Remzi. Adamlar geliyor.
Arkalarından saldıracağım. Beni koru.
Sırtına tülbent koyayım mı? Limonlu çay yapayım mı? Neyden koruyacağım?
Hayır, dikkatlerini çekmeye çalış.
Tamam. Hey, bana bakın. Hörelere. Remzi, o değil de salonunuzun ortasından bir şey geçiyor.
Neye benziyor? Şu anda bakamam. Çok heyecanlı bir yerdeyim.
Sanırım Kadriye'nin saçı Canan'ı kaçırıyor. Remzi, ben çok oyun oynamaktan kafayı mı yedim?
Olabilir.
Oley!
Ne oluyor? İmdat! Baba! Necati abi! Yardım edin!
Eh, çok saçma bir rüya gördüm. Annemin saçı Canan'ı kaçırıyordu.
Oo, sen de bendensin Şakir. Oyun grubu.
Ay! Saçım yok! Saçım yok!
Aa! Kumandamın pili bitti.
Bırak pili Necati. Çabuk Canan'ı kurtarın.
Kötülük peşinde koşan bir saçı nasıl durdurabiliriz ki?
Saçların en büyük düşmanı nedir anne?
Ee, e, e.
Sakız!
Ya dur iki dakika Necati.
Yo yo doğru dedi. Saça bir sakız yapıştı mı işi bitti o saçın demektir.
Uhu, ben de arada zekice bir şeyler söyleyebiliyormuşum demek ki.
O zaman sakız zamanı.
Vay, efektli mefektli.
Çiğneyin, çiğneyin.
Bana da ver evlat. O saç bunu hak etti.
Ah, cakkudu cukkudu. Ah, ah, cakkudu.
İşte hadi herkes bir tane alsın.
Tuh, tatam.
Hadi bitirelim şu işi.
Sokakta kimse kalmamış. Herkesi yutmuş olmalı.
Sanırım çok gerildim ben.
İmdat! Yardım edin!
Canan'la Uyuz Tanju'nun sesi bu.
Demek ki saç buralarda bir yerde.
Yaklaşıyor. Sakızları hazırlayın.
Hazırız.
Sakız gücü!
Oh, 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 al bakalım.
Hey, başardık.
Durun durun, sevinmeyin hemen. Kurtuluyor galiba.
Eyvah, sinirlendirdik galiba.
Metin! Yedim seni Metin. Eğer gelip bize yardım etmezsen gör bak olacakları. Senin yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı Metin.
Anneciğim! Ay Kadriye çok sinirlendi. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ben başlattım, ben bitirmeliyim bu işi. Aa, bir dakika.
Ben bir şey yapmadım. Özür dilerim Saç Bey. <laughs>
Ha! Kuaför gücü! Ha!
Hı? Metin?
Bir saç fön makinesine asla dayanamaz. Al bakalım.
Yaşasın! Saçı yendik!
Hadi hadi çekin şunu. İçindekileri kurtaralım.
Ay. Oh. Kurtulduk.
Sonunda.
Kusura bakma Kadriye. Herkesi mahcup edecek, nefesleri kesen, çok güzel bir saç stili yapmak istemiştim sadece. Böyle olacağını bilemedim. Başınızı derde soktum.
Önemli değil ama bir daha bilmediğin saçı yapma sen de.
Berem nerede? Berem. Hah, buradaymış. Düştüğü yerde. Eh, başka berem yok. Kafam üşür yoksa.
En son dükkanı kapatıyordum. Ne oldu bana?
<laughs> Bana bakın. Çok havalı oldum değil mi? Popçu gibi oldum. <laughs> Ay, aha, canlandı bu. Eyvah!